Ben de bir iki kelam e, okuyayım. E, hava da soğuyor, dışarıdayız. E, var mı rızalığınız? Yoksa şey yapalım mı, lokmaya geçelim mi? Yoksa bir iki kelam da okuyalım mı?
Eyvallah, eyvallah.
Okuyalım.
Ben de sevdim.
Ses, ses deneme. Sorarlarsa bir gün bizi, Hak Muhammed Ali Deniz, edep, erkan yoldan haber, hak haberin verenleriz. Hak haberin verenlerin, ikrar iman güdenlerin, has bahçanın güllerinin kokusunu bilenleriz. İkrarımız var ezelden, yol süreriz ta Adem'den. Çok şükür ki bir gerçekten arınıp da gelenleriz. Arındık geldik meydana, durduk Fatıma darına. Erenlerin katarına dahil olup gidenleriz. Erenlere dahil olan yorulur mu hak yol alan? Hem hakkın emrine uyan ehli beyt yarenleriyiz. Hak bu demden ayırmaya, hizmetimiz kabul kıla, zakir yola layık ola, himmetle söyleyenlere.
Allah Allah.
Seherde bülbüle zarı kıldıran, gülü hamra imiş bilmedim ezel. Biçare Mecnun'u çölde gezdiren, aşkı Leyla imiş bilmedim ezel. Biçare Mecnun'u çölde gezdiren, aşkı Leyla imiş bilmedim ezel.
Zerrece kuluna eyleme minnet, yetişir Mevla'nın verdiği kısmet. Yalan dünya için çektiğim zahmet, kuru kavga imiş bilmedim ezel. Beri gel beri gel ey esrar-ı hak, evliyanın yolu söz ile değil. Marifet tohumu ekip biçilmez, oğlan uşak mahbub kız ile değil. Aman aman aman. Kuş misali her çeşmeye konarsın, acı tatlı demez içer kanarsın. Enel hakkı yakın görmek dilersin, o kafadan bakan göz ile değil. Aman aman aman. Nice hallar vardır hallar içinde, içinde, içinde. Nice hallar vardır hallar içinde, nice sırlar vardır sırlar içinde. Hakkı bulan bulur az yaş içinde, yetmiş, seksen, doksan, yüz yılda değil. Aman aman aman. Dedem oğlu eyder bu sırra erdim, erdim, erdim. Dedem oğlu eyder bu sırra erdim, Menaref sırrına erdim, uyandım. Katarını katarıma uydurdum, karıştım toprağa az ile değil. Aman aman aman.
Evliyadan gelen kelam, okunan Kur'an değil mi? Gerçek velinin sözleri, Sure-i Rahman değil mi? Gerçek velinin sözleri, Sure-i Rahman değil mi? Çün seni hak yarattı, kendine mirat ettiği, tecelli zat ettiği, sureti insan değil mi? Tecelli zat ettiği, sureti insan değil mi? Hak haberin dinleyene, candan kabul eyleyene, hakkı bilip anlayana, sözümüz burhan değil mi? Hakkı bilip anlayana, sözümüz burhan değil mi? Gerçek elini tutmayan, ona gönül berk etmeyen, hakkı batıldan seçmeyen, hü hü, cahilin adam değil mi? Cahilin adam değil mi? Ey kaygusuz halın ola, gitmez isen doğru yola, hak kerem kılsa bir kula, hakikat ayan değil mi? Hak kerem kılsa bir kula, hakikat ayan değil mi? Hü, hü. Evet, dedem. Heh, tamam. Ee, bu Bakırköy Cemevi dedemiz, e, Barış dedemiz bir Fatiha suresi okuyacak. Ondan sonra dedemiz e, duasını, ondan sonra dedemiz lokma duası verecek ve lokmalarımızı yiyeceğiz.
Eyvallah sevgili dostlar. Öncelikle Bakırköy Cemevi olarak sizleri burada ağırlamaktan e, hoşnut ve razıyız. Gururluyuz, onurluyuz. Öncelikle e, ceminiz, birliğiniz daim olsun. Allah bizleri Hak Muhammed Ali yolundan ayırmasın. Hakka ulaşan o güzel Ali dedemizin ruhu şad, mekanı cennet olsun. Menzili mübarek, devri daim olsun.
Cümle geçmişlerimizin ruhu aşkına ve de Ali dedemizin ruhu aşkına aşk ile diyelim bir Allah Allah. Bismillah, Allah Allah. Ey yüce Allah'ım, ellerimizi ve gönüllerimizi açtık. Allah Allah deyip sana yalvarıyoruz. Yalvarışlarımızı, yakarışlarımızı Hak Muhammed Ali aşkına kabul ve makbul eyle ya Rabbi. Sana açılan ellerimizi boş çevirme ya Rabbi. Sen bizleri senden, Hak Muhammed Ali yolundan, Hak kitabın Kur'an'dan, Hak Peygamberi Muhammed Mustafa'dan, masum ve pak olduğuna şehadet ettiğin Ehl-i Beyt'inin yolundan ayırma ya Rabbi. Hatice Tül Kibriya'nın, Fatıma Tül Zöhre'nin hürmeti hakkı için Ehl-i Beyt'in katarından, didarından ayırma ya Rabbi. İlahi ya Rab, Ehl-i Beyt'in güzelliği aşkına, Hakka yürüyen Ali dedemizin ruhunu şad eyle. Mekanını cennet eyle. Sorgusunda, sualinde kolaylık eyle. Eksikliği, hatası varsa, noksanı varsa iyiliğe çevir ya Rabbi. Ehl-i Beyt'in katarından, didarından ayırmaya. Gökten rahmetini, yerden bereketini esirgemeye. Anne babalara evlat acısı göstermeye. Gelecek nesillere bizi güzel olan insanlardan eyleye. Nuri Nebi Keremi Ali Pirimiz Üstadımız Hünkar Hacı Bektaş Veli katarından, didarından ayırmaya. Ali dedemizin ruhu aşkına, cemi cümlemizin geçmişleri ruhu aşkına, özellikle Allah'ın güzelliği aşkına, Lillahi el Fatiha ve selavat. Allahümme salli ala seyyidine Muhammedin ve ala Ali Muhammed ve evlad ehli beyt. Merhametinden ve sevgisinden şüphe edilemez olan Yüce Allah'ın adıyla. Hamd alemler sahibi Yüce Allah içindir ki, Allah ki acıyandır, koruyandır, sevendir. Günü gelince ancak odur hesap soracak. Tek sana tapan, senden medet umanlarız biz. Bizleri doğru yoluna ilet. Bizleri ehli beytin nimet verdiklerin yoluna ilet. Gazabe ve razı olmadığın yoluna değil Rabbimiz. Yüce Yaradan dualarımızı üçler, beşler, yediler aşkına kabul ve makbul eyle. Aşkına.
Dedem buyurun, lokma duasını verelim. Öyle.
Şey darda dur.
Darda.
Bismillah, Allah Allah. Bu gitti ganisi gele. Hak Muhammed Ali bereketini vere. Lokma hakkına, erenler aşkına, gerçekler demine, destur piri izni, mürşit yolundan yürüyeni lokması yürüye. Elhamdülillah, elhamdülillah, sümme elhamdülillah. Nimmeti celil, şefaat-i Resul, inayet Ali, bereketi Halil, himmeti veliden ola. Elhamdülillah, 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 sümme elhamdülillah. Yende hak lokması ganisi gele. Hak Muhammed Ali defterine kaydede. Yiyene helal, yedirene delil ola. Ellerimizi açıp da Allah Allah diyen canların dilde gön muratlarını, gönüldeki muratlarını vere. Allah eyvallah, şeyhen illah. Gerçeğe mühü, mümine ya Allah, ya Muhammed ya Ali.
Eyvallah dedem. Ee, bu arada şey bir haber geldi. Köylümüz Yusuf Aşkın vefat etmiş. Allah rahmet eylesin. Sevenlerinin, yakınlarının başı sağ olsun. Ee, bir de pazartesi günü akşam e, Tempo T V'de yirmi yirmi iki saatleri arasında, yani akşam sekiz ve on saatleri arasında pazartesi akşamı Tempo T V'de e, Aydın Elvin'in sunumu Bizim Eller programında e, Deniz Büyükşahin dedemiz ve dernek başkanımız Haydar Durmuş katılımcı olacak. İzlerseniz memnun oluruz. Peki, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, sabırla dinlediniz. E, lokmalar dağılacak herhalde. Evet. Tamam. Buyurun dedeler de.